Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. P U B G Mobile'de bugün nereye atlayalım? Ee, bugün arkadaşlar Rozhok atlayabiliriz arkadaşlar. Bu kanaldaki ilk gameplay'im arkadaşlar. Uçakta da ikinci olduk. Zaten on yedi. Birinci de. Rozhok atlayalım oradan. Arkadaşlar oradan da Sokul Toki basarız. Arkadaşlar gidelim şöyle. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Bugün kaç, kaçıncı deneyişim? Bu sefer bu on ikinci deneyişim arkadaşlar. Yani İnşallah bu sefer olur da bir ilk ona girsek yeter arkadaşlar ya. Şöyle. Şöyle. Kimse inmedi herhalde. Rozhok'a. Aynen kimse inmedi. Silahlanalım o zaman, Sokul Toki'yi basalım hemen. İnerimez de Scarlet'i bulduk arkadaşlar. Kask yok ya. Motor da var arkadaşlar. Ona biner gideriz olmazsa. Silah yok ki. Bir tane Scarlet, bir tane pompalı. Şuradan çık.
Botmuş ya. Aa, S Y K S almış. Hadi gidelim arkadaşlar. Şu motoru alıp ya bırak koşarak gitsek onun daha iyi. Aa, dört x. Güzel oldu dört x. İşaret fişe atılmıştı. Çok uzak. Adam kapıya runik güç kurmuş. <laughs> Yedi bir tane. Ama gördüm. Bu adama pushlayacak herhalde. Birisi de ta şuraya kurmuş. Tamam, o gitti. Hadi ya. Üf. Uğraştırma beni. Sen de bir at. Tamam arkadaşlar, bu iyi oldu. İki kişiyi öldürdük. Toki'de adam vardır büyük bir ihtimalle arkadaşlar.
Şu üst katta ikinci öldürdüğümdeki D P'yi almam lazım arkadaşlar. Mermisi varsa yanında. M dört yüz D P ha. Şu gereksizleri atalım be arkadaşlar. Bir dakika, ayak sesi var. Toki'den hala ses, hala sesler geliyor arkadaşlar. Ama hiç adam gözükmüyor. M dört yüz bulduğumuz iyi oldu ya. Ne gördüm? Şu evin çatısında. Şu ağaç önümü kapatmasa. Adam daha hiç göstermiyor. Drop'u nereye attı acaba? Adam nerede? Ne gösteriyor, nasıl, ne sıkıyor, bir şey, hiçbir şey yapmıyor. Ben şu eve geçeyim arkadaşlar. Tamam.
Şimdi nerede? Buradan oraya bomba gitmez. Nerede bu adam ya? Ne gösterdiği var ne sıktığı bir şey. Allah Allah. İşte göstermiyor ya. Bir tane yedi gitti. Ha, ateş sesi. Ama susturuculu. Nerede sıktı, nerede? Ben şu önümdeki binayı alsam nasıl olur? Hı. Adam nerede ya? Hı. Nerede lan bu adam? Bir dakika, şu evin arkasından dolaşayım. Neredesin lan?
Bak açıkta geziyorum, yine göstermiyor. Ha, gördüm. Gördüm, şu eve girdi. Ama buggy durmuş. Birisi olabilir biliyor musunuz burada? Hep benim geldiğim yerlerden ses geliyor. Ha, gördüm, oraya geçti. Adam hiç göstermiyor ya. İki saattir uğraşıyoruz onunla. Oo, A V M'li var. Ama nerede? Bu önümdeki adam nerede ya? Of. Lan öl öl. Şunu bir reloadla. O adam nasıl vurdum ya o adama? Çok vurdum da ölmedi. Yine yedi. Ha, birisini daha gördüm. Of. Nerede? Bak ya, adamlar savaşıyor ya.
Adamlar nerede ya? Hiç gösteren yok, eden yok. Oha. Adam nereden geldi? Ana. Ben bir buggy durdum, durmuştu dediydim ben size. Ah, üç x M dört A K M. Oğlum bu ne, bot mu ya? Şuradan hemen bir canımızı basalım arkadaşlar. Şu sargı bezini at. Şunların çoğunu bırak. D P'de doksan iki tane mermi var. M dört yüzde üç yüz ama sırt çantam da güçlü ya. üç tanesini de at. Tam ya yüz elli iki tane yeter herhalde. Şu lazer kalsın. Ben şu Rozhok tepesini alayım da arkadaşlar. Bunların göstereceği yok. Ben şu Rozhok tepesini alayım bari. Analım yürü işte ya. Adamlar nerede ya? Ben biraz yaklaşacağım arkadaşlar bunlara.
dokuz leşim var. Nerede bunlar? Aha gördüm. Yo, bayrakmış. Bayrağı adam sandım. Ama aynı adam gibi durmuyormuş şu. Şuna baksanıza. Ben bunları biraz yakından oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Çantayı açtım ya yanlışlıkla. M dört yüz'e kaç x takılı? üç. Bu adamlar niye hiç göstermiyor ya? Biz şöyle biraz alana doğru geri çekile çekile gidelim. Adam revolver'la sıkıyor ya. Nereden gelsem silah sesi sıkıyor. Alan, alan çok açık bölgeye kapanıyor. Şuralardan bir yerden konum almamız lazım bizim arkadaşlar. Alan çok vuruyor arkadaşlar. Hadi be, şurada bir tane araba olsun. Helal be. Ay ya.
Hemen şuradan da alana girelim de arkadaşlar. Ha buggy dur. Şurada bir canımızı basalım arkadaşlar. Duracak mı adam? Ya da durdu mu? İşte onu bilmiyoruz. Nerede? Arkadaşlar ben e, arabaya binip şu öbür köprüden geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Adam ya gitti ya ay taşına. Şurada duralım da arkadaşlar bir canımızı basalım. Çok açık burası. Şurada bir ağrı kesicimizi içelim. Bir tane daha ağrı kesici iç. Şu airdrop'a bakayım. O adam. Ya adam. İki tane yedik. Tepe bakında arkadaşlar. Oo. Şurada. Oo. A V M'li var. Gördüm onu da. Bana bakıyor. Of. Adam.
Benim buradan içeri geçmem lazım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Şu drop'tan bir A V M çıkması yok mu? Groza mı? Groza'yı. Tamam. Ya bir git ya. Yatın aşağı abi. Bu adamın lootunda ne varmış arkadaşlar, merak ettim. Groza M iki yüz kırk dokuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, iyi seyirler. on dört leşle birinci olduk arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birincilik. bin iki yüz seksen beş hasar arkadaşlar. Yani ne diyeyim. İyi seyirler.